Mario Gomez ve Nani arasında e, Sinan abi Hı. bir grafiğimiz geliyor ekrana. Birisi diyor ki çok sert, öbürü diyor ki hayır çok sert değil. Mario Gomez diyor ki sertlik önemli değil. Nani diyor ki sertlikten bıktım.
Şimdi bir, Nani çok top tutuyor. Bir, Nani çok oyun içinde fantastik hareketler yapmaya çalışıyor. Yani seyircinin anlayacağı şekilde söyleyeyim, biraz artistik oynuyor. Ayağında çok top tutuyor. Ayağında çok top tutan oyuncu tekme yer. Tamam bak, Nani iyi oyuncu, klas oyuncu. Ondan dolayı ha bu ayağında çok top tutuyor, tekne, tekme yemesi mi gerekiyor? Hayır. Ama hakemlerin bu tip yıldız oyuncuları koruması gerekiyor. Yani bu tip oyuncuları koruması gerekiyor. Yani bu Sneijder olabilir, yani işte Diego olabilir. Zamanında Alex'e diyorduk korusun. Bu tip yıldız oyuncuları, bu yıldız oyuncuları koruması lazım. Çünkü tekme yememeleri lazım ama birazdan Nani, birazdan Nani az top tutsun. Çok top tutuyor ve bir de böyle rakibi kızdıracak paslar var ya.
Oynayış stili, stili, stili öyle.
Ha bir de böyle kızdıracak oyun var ya. Böyle kızdıracak çalımlar atıyor.
Bak Quaresma da öyle.
Alıyor dönüyor falan da filan da.
Trivela yapıyor.
Ama Quaresma'dan duymadım ben öyle bir şey daha.
Kra, Kramon.
Quaresma'dan duymadım.
Hayır hayır. Rakibi rahatsız edici çalımları var mesela, anladın
Sertlik mi?
Bir de
mı? Kramponlarla falan çekiyorlar.
Sertlik mi?
bir de
Ne demek sertlik Ertem ya?
Nasıl?
Ya, <laughs> ya
Allah Allah.
Ya Allah.
yine Allah seversen kardeşim ya. Bunlar saçma sapan
dur şimdi karıştırmayın.
Türkiye Ligi, Türkiye Ligi sert bir lig değil ki.
şeyler ya. Ya Türkiye Ligi şeker gibi şeker.
Türkiye Ligi sert bir lig
Çok sert bir lig değil.
Bayağı.
hocam.
Hayır hayır. Sertten anlıyor, hayır.
Sert bir lig.
Böyle ciddi sakat.
Bunlar böyle oyuncular.
Sneijder direkt oynuyor. Evet.
Bunlar böyle oyuncular.
Sneijder, bak Sneijder alıyor topu direkt gidiyor içe. Ama Nani falan baba biraz böyle biraz böyle
Yani nani, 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 nani,
Bunlar
manitacı oyuncu var ya, manitacı böyle artistlik artistik
nani sert, nani, nani,
Gökhan Töre
oyuncu.
na, nani,
adama şeyini kalçasını koyuyor.
Yo ama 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 Gökhan
Bir Gökhan da bu adamlar böyle oynar.
yani nani yumuşak seviyor.
Töre Gökhan Töre şikayet etmedi.
Sert oynamak istemiyor.
Gökhan Töre şikayet etmedi.
Tekme yemek istemiyor.
Ayrıca Fenerbahçe yollamıyor değil mi? Chris Noel tatiline gidemiyor hiçbirisi.
Gomez sert seviyor, nani yumuşak seviyor.
Evet. Fenerbahçe kimse Noel tatiline... Ne diyorsun yine ne ya?
<laughs> Ya kardeşim adam be beyanını söylüyorum ya.
Yine ne diyorsun? Yine ne diyorsun? Önemli değil. Sertlikten bıktım.
O başka kafada ya.
Az top tutacaksın Nani.
Ya yapmayın yapmayın Gomez işte sert, sert olsun benim için fark etmez diyor. Nani yumuşak istiyor.
Nerede demişler bunları? Ha, Nani tamam da Mario Gomez nerede
Öyle bir şey yok yani. Biri sert seviyor, biri
Mario Gomez geçen hafta
demiş?
yumuşak seviyor kardeşim.
dedi ya, sert. Abi her, herkes genelde
Bunlar tercihtir.
Ya Rasim ya.
yumuşak, yumuşak sever oğlum genelde herkes.
Tövbe tövbe ya. Hadi abi hadi.
Tövbe estağfurullah.
Ertem sert sever.
Ya siz ne ahlaksız bir tuhaf insanlarsınız.
Kim ya? He? Kim ya? Bu Rasim'e söylüyor ya. Bak neler diyor adam.
O o o o bütün pislik.
Ertem mi?
Sevgili seyirciler, e,
Ertem sana diyor.
Ertem sert sever.
Er <laughs>
Beyler, beyler.
Rasim'e bu saatlerde bir şey oluyor biliyor musun hocam?
Ertem bir de film vardı biliyor musun? Bazıları sıcak sever.
Allah Allah.
Marilyn,
Beyler ayıptır ya. Hadi beyler.
Marilyn Monroe oynuyordu değil mi?
Babacım bırakın Allah aşkına bu, bu tip konuşmaları.
Marilyn Monroe oynuyordu.
Sertlik, sıcak sever.
e, yirmi numara yirmi
Ayıptır. Hadi abi. Değiştir abi. Gir
Sen
numara bir ekrana
başka konulara.
seyretmedin mi?
gelsin.
Ben seyretmedim öyle şeyleri.
Marilyn Monroe filmini.